Şimdi de arada kalan boyun bağlantılarını modelleyelim. Bunların ölçüleri burada belli. Yan görünüşlerden belli. Üst görünüşten genişliklerine bakalım. Genişliği de 6 birimmiş. O halde invertör ortamına geçelim. Buradan üst görünüşe geçiyorum. Üst görünüşe geçtikten sonra draw diyerek şuradaki iki nokta arasına çizgi çiziyorum. Bu çizginin devamı da var. Çizginin devamını da oluşturalım. AutoCAD ortamında bakalım buna. Merkezden ne kadar mesafede? 30 birim mesafede yeni bir çizgi oluşturacağız. Yine doğrusal olarak 30 birim bir çizgi oluşturduk. Şimdi bu oluşturduğumuz çizgileri offset komutuyla öteleyeceğiz. Offset işlemi uygulayacağız. Offset işleminde ilk önce şu çizgimizi seçelim. Bunu dışa doğru 3 birim offsetlayalım. İşlemi tekrar enter yapıp onaylayalım. Aynı işlemleri buradaki çizgiler için de yapacağız. 3 birim enter. Tekrar sağ tıklayıp buradan repeat demek suretiyle son komutu kullanabilirsiniz. 3 birim enter. Yine aynı şekilde sağ tıklıyorum. Buradan repeat ve komutu tekrar çalıştırıp gerekli çizgilerimi çiziyorum. Bu araya şuradaki iki nokta arasına da çizgilerimizi çizelim. Şimdi fazlalık kalan çizgilerimiz var. Bunları budamak için trim komutunu kullanacağım. Trim komutuyla buradaki fazlalık çizgileri otomatikman seçip trimleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsini trimledik. Sağ tıkladık. OK dedik. Fazlalık çizgilerimi CTRL'ye basılı tutmak suretiyle seçiyorum. Tabi bunlar şu anda kilitli olduğu için fazla da müdahale edemiyoruz. Ardından perspektif bakışa geçiyorum. Ve buradaki iki parçayı extrude işlemi tabi tutacağım. İki yüzeyi seçiyorum. Extrude diyorum. Extrude işlemini join, yani birleştirerek extrude yap diyorum. Bu işlemi gerçekleştirirken şöyle bakalım.
Yan görünüşten yüksekliği yaklaşık olarak 20 birim yapıp bırakacağız. OK diyorum. Buradaki limit değerini, son işlemi yanlışlıkla escape yaptık. Tekrar yüzeylerimizi seçelim. İki yüzeyi seçtik. Extrude dedik. Ve limit değeri 20 yazıp bırakıyorum. Ardından işlemi check ederek tamamlıyorum. Yapmamız gereken birkaç işlem var. Bu işlemlerin başında buradaki köşeleri aşağı doğru yönlendirmek, aşağı doğru taşımak. Burada kenarları seçiyorum. Kenarı da seçiyorum. Ardından Move aracımla bunları aşağı yönlü taşıyacağım. Move aracımla şu şekilde aşağı yönlü taşıyorum. Taşıma işlemini dilersek ölçüyle de yapabiliriz. Yaklaşık olarak şöyle eksi 12 olursa eksi 11'de bırakıyorum şimdilik. Check ediyorum. Arka tarafı düzeltelim. Burada arka kısımda kalan bölge var. Burayı düzeltelim. Perspektif olarak baktığımızda şu bölge, mouse'la yaklaşıyorum buraya. Burada kenarı seçelim. Kenarı seçerken şu kenar seçimini sağlamaya dikkat edelim. Ardından kenarı seçtikten sonra sağ tıklayıp buradan move diyebilirsiniz. Aynı yere gelecektir. Bunu da aşağı yönlü şu şekilde taşıyorum. Ardından işlemi check ediyorum. Bir miktar yukarı doğru kaldırmakta fayda var. Bakalım. Zoomlayarak yaklaşalım. Burada kenarı selection kısmından sadece edges'i seçeceğiz. Face'leri seçmeyelim. Şuradaki kenarı seçelim diyeceğiz. Evet. Seçtik. Sağ tıkladık. Move dedik. Bir miktar yukarı doğru alalım. Şu şekilde ardından işlemi check edelim. Benzer işlemi bu taraf için de uygulayacağız. Buradaki kısmı bir miktar daha aşağı indireceğiz. Sağ tıklayıp move diyorum. Ve aşağı yönlü indiriyorum. Ardından işlemi onaylıyorum. İşlemi onayladım. Burada görmüş olduğunuz gibi üzerinde gerekli işlemleri kolaylıkla yaptık.
Dosyamı kaydediyorum. Buradaki sketch yani taslak kısımları, işime yaramayan kısımları Sketches altında şuradaki ok üzerinde tıkladığınızda göreceksiniz. Bunları sağa tıklayıp Delete Select Sketches demek suretiyle taslak çizgileri kaldırabiliriz. Sadece 3D model kalsın.